How's it going?
Al sana.
Not great. You?
<clears throat> Ben ballıydım ya.
Ne?
Kızım diye para verdiler.
Oğlum bu Emrah filmlerinde oluyor ya, kız böyle eve sucuk salamla falan geliyor.
Holy
Sen nasıl geldin falan filan diyorlar. İşte çalıştım malıştım falan diyor.
I found it.
Meğersem bakkala kasaba elletmiş falan.
Judy, if you stole that money,
It's not like anyone's gonna miss it. This way we can eat tonight. Stan. It's not like I killed anybody for it.
Ha yani onu da yapardım diyor. <laughs> Sistemde.
Hadi Stan, senin de gönlün var şimdi, bırak.
I'm gonna go get us some food. Stay right here.
Gece olmuş lan. Süpermarket.
Ne oldu be? Üşüyor mu bu?
Evet. Bekliyoruz lan bildiğin hakikaten de.
Ayda.
I don't want any trouble.
Adama mı sardılar?
Ha?
Tamam, biz burada daha fazla kalamayacağız ya, belli oldu.
Guys.
Onu kurtaracağız.
Fuck.
Ama gerçi bizim şeyimiz vardı lan, yürü bakayım. Eğitim almıştık oğlum.
Eğitim aldığımız dönem mi bu? Oğlum dövmüşler lan adamı.
Back off and you won't get hurt.
Videoya çekiyor lan bir de adam.
Oğlum işte bu yeni nesil, YouTube'cu nesil işte. Ne bekliyorsun ki?
Adamı dövüp videoya çekiyorlar. Yuh.
Mom's got a girlfriend. Rolling Ed. Let's demonstrate how we deal with skanky low-life bitches.
Ne oldu? Çok kızdım.
Ha, eski CIA ajanı var karşınızda.
Gel buraya gel. Aç karnına kavga ediyoruz burada ya.
Hakikaten ha. Anam. Çonçonlara.
Lan.
Aha bir tane yedin kanka. Seni tombul.
Abi olur ya.
Ha, küçücük kıza.
Şeyimize ver kanka o kadar. Yorgunuz şu anda şeyiz.
De şeysiz ısınmadan savaştı değil mi?
Üşüyoruz. Açız.
Ha, şu kameralı var ya, kameralı. Bir tane onun böyle ağzının üstüne vursana.
Pampa var ya. YouTube'da şu an en az 50 milyon izleneceğiz biz. <laughs>
Bak.
Bitch is crazy!
<laughs>
See you later, bitch. I'm out of here!
Bu kadar mı ya? Şunları bir halledelim, hastanelik olsunlar en azından.
How did you do that?
It's magic.
I learned how to fight in the army.
Yeah, but there was four of them. Is one of you?
İyi öğrendim.
Four assholes. I did not know how to fight. Let's get out of here before they come back.
All right. Ah.
Neyse. Çaldığınız paranın da şeyini ödemiş oldunuz. Hayrı yok, görüyorsun değil mi kanka çalınan paranın? Başın belaya giriyor işte. Your new home is here. Millet sıcacık evinde şimdi çayını çorbasını içiyor. Sen burada aşağıya atlasan mı atlamasan mı diye düşünüyorsun işte.
Atlasak biz de öbür dünyaya mı gidiyoruz acaba? Hayatın ötesinde ne var?
Aydan'ın yanına gidiyorsun. Belki sonunda bunu göreceğiz ya. Ölecek kız. Öteki tarafta ne var onu göreceksin.
All right, guys. Come and get it.
Biz niye elemanla iletişim kurmuyoruz ya?
Ne gibi? Sen de mi?
Yok, Nathan'la.
Abi bilmiyorum artık.
Come on, Jody. Help yourself. Hey, I even got a bit of chocolate for dessert.
Bana bak. Uyuşturucu falan getirirsen tekrardan çakarım sana da.
Chocolate? I don't reckon I even remember what that tastes like.
Tadını bile hatırlamıyorum. Şu yazık.
What happened to you, Stan?
I got in a fight. If it wasn't for Jody, I'd still be lying there. Should have seen it. There were four guys. Jody kicked herself some ass. <laughs>
Bizim Nika ne diyecek acaba bu duruma? Bebeği sor kanka hiç. Ya neyse karışmayayım ya, her şeye
Soralım bakalım.
When is your baby due?
burnumu sokuyorum.
Next month. She hasn't been kicking for days.
Tekmelemiyor mu?
Tekmeliyor diyor.
I hope she's all right.
Ha tekmelemiyor mu diyor.
Hmm.
Bilmiyorum.
Boyfriend used to beat her up.
Oğlum bebeği ölmüş olmasın lan?
He didn't want a baby. He probably would have killed her.
Ne hayatlar var ya.
Tuesday, Walter.
Tuesday ne?
Tuesday.
Kadın, şey işte. Kadın.
Ha, kızın adı.
How did you get that name?
Perşembe işte.
That was the day I left home.
Çok salı mıydı Tuesday?
Ve evi terk ettiği günmüş.
First day of my new life.
Ay.
How long have you been here?
I found a bridge about, I don't know, 6 months ago.
Ötekilere nereye halini hatırını sormadın lan?
Bumped into Walter.
Garibanlara.
Soracağım oğlum sırayla.
Jimmy showed up.
<laughs> Walter'a bak ya.
İyi işe bak. <laughs>
Tuesday's been here, what, like 3 weeks?
Walter, how did you end up here?
İyi misin?
I was a high school teacher. Till I stopped being able to pay back the
Öğretmenmiş lan.
Oo oğlum işte şey ya, bu bildiğin Walter White harbiden.
loans. Lost my house, my job, all my friends.
<laughs> Bak bak her şeyi kaybettim diyor.
Ended up here on Dead End Drive.
Ölmemiş kanka. Zenci olarak hayatına devam ediyor.
You haven't said much about yourself.
Hakikaten ha, sağa sola soru soruyorsun. Hadi bakalım.
How did you end up on the street?
Beni sorma ya. Ben de askerdeydik işte.
Asker kaçağıyım ben.
Some things that I'm not proud of.
Böyle deyince de yanlış anlayacaklar ha.
Hakikaten ha.
Until I realized I was being used.
Ha.
Bu CIA'den falan mı kaçtı acaba?
I know that this is gonna sound really strange, but I'm different.
Onda aramıyor Nathan'ı ya.
It's made my whole life a fucking mess.
You said you were different, Jody. In what way?
I was born with a gift.
Havada durdum, şahitlerim var.
Or what they called a gift. It was really a curse.
Hepsi şaştı kaldı yalnız var ya.
It's ruined my life.
Niye gizemli yoldan söyledin oğlum, adamlara yalan söyleseydin bari.
Made me
Şimdi kork çocuğunu düşürür ha.
the person that I am today.
<laughs> Korkudan.
Diğer herif de hiç umursamıyor lan. Uçuyor herhalde o.
O uçuşta zaten. O zaten o da yetenekle doğmuş.
A mistake. Someone I hate.
Looks like Jimmy isn't the only one with a drug problem.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi bu ya. Jimmy'ye hiçbir şey sormadık ya. Jimmy'yle çok uzak kaldık aramızda kanka.
Jimmy Allah'ından bulsun ya.
Baksana Jimmy şu anda zaten
Jimmy?
Senin derdin ne dostum?
Are you okay?
I'm cold. I'm so fucking cold.
ısıt şunu kanka. Hep üşüme gelmesin, biraz da ısınma gelsin. Herhalde kendimize kanka o noktaları kendimize bağlayacağız.
Onlar ne lan? Kaç tane nokta var oğlum adamda?
Ya da kendi arasında bağlantı kuracaksın o noktaları.
Bunların üstüne
Poor Jimmy. He's in really bad shape.
İyileştiriyorsun kanka, kendini de iyileştirmiştin ya, hatırlıyor musun?
şöyle üstüne getiriyoruz herhalde.
Hatırlamıyorum ben nasıl yaptın ama.
Heh bak oldu. Kolunla da şimdi. Hangisi hangisi karıştırıyorum ya.
Bakalım da iyileşiyor, az kaldı. Hadi bakalım, hop.
Hop yepyeni oldun.
Öksürüğe iyi gelir. 1. Bal kanka. 2. Joydi.
How did you do that?
Sen az önce dinlemedin herhalde benim yeteneklerim falan olduğunu. Uçuşsaydın.
Şunun bebeğine de bakalım lan.
Kime?
Kadının bebeğine.
Hakikaten abi. Bakalım bebeğimin sıkıntısı var demişti ya zaten.
Hadi bir daha kullandığını görmeyelim.
<laughs> <laughs> Bir seansta sigara, içki ve uyuşturucuya son. <laughs> Tek seansta.
Tuesday.
Tuesday. Hadi bebeğine bir bakalım mı?
Bir elini çek de bir.
Do you want to know how your baby is?
Hadi bakalım, bir müsaade et o zaman bana.
Dur bakayım.
Jinekolog.
Bir arkana yaslan sen.
Judy Holmes'le birlikte.
Give me your hands.
Etkilendiler benden ya.
Şimdi bebeği bir daha mı tekme attıracaksın kanka? Aman dikkat et, fazla hızlı tekme atmasın ha.
Yok oğlum, bebeği yaşıyor mu ona bakıyoruz.
Aha orada.
Aa, kalp atıyor.
Oğlum bayağı da iri bebek ha.
Don't worry about your baby. Everything's all right.
No.
I know. I saw her.
Kız olduğunu da bilmiyordu herhalde. Şimdi öğrendi. Bunlar resmen ultrason çaktık lan ayaküstü.
De burada mı büyüteceğim bebeği canım?
Şuna da bir şeyler yap lan, yazık.
Zenci. Zencide bir şey çıkmıyor vallahi.
Çıkmıyor mu? Onun bir sıkıntısı yok herhalde ya. O zaten çikolata mukulata falan diyordu ya.
O hayatından memnun şu an zaten. Bizim sitene bakalım ne yapıyor.
What are you doing?
Trust me.
Bakalım senin neyin varmış. Aa de.
Aha o ne lan?
Karısı geldi lan.
Oğlum bizim yanımızda Judy var ya, bunun yanında karısı duruyor ya sürekli.
Oğlum daha önce hiç görmedik ama.
Ara sıra geliyor demek ki.
Ne yapacağız? Kendimize mi çekeceğiz?
Bilmiyorum, kafaya bağlayacaksın kanka orada. Biraz daha geriye al istersen. Hop. Gözlerinin beyaz olduğunu görmesin.
Jodie, you all right?
Eyvah.
Stan, my love.
Oha.
Oh, no, Jodie, stop that. That's not funny.
It's been a long time, Stan.
Anam ben korktum lan burada.
4 long years.
Oğlum kadın bırakmamış lan adamı.
Bildiğin Six Sense'e bağladık kanka. 6. his.
Nancy can't be you.
It is me, my love.
Yalnız çok güzel sahne ha.
I never left. I've been here beside you all this time.
Oh, my God.
Oğlum.
It breaks my heart to see you so lost, so desperate.
It's hard, Nancy.
Hayatını düzene sok falan diyecek herhalde.
It's so hard.
Hı?
I'm empty without you, my love. I'm so empty.
Stop living in the past, Stan. Nothing's going to change what we had together. But now you have to start a new life. Go back to work. Fall in love. Just be happy again. For me, Stan. Do it for me.
I miss you. God help me, I miss you.
Sesini de mi değiştiriyor?
Bilmiyorum ki. Ama güzel sahneydi ya. Bir peçete verir misin Gökhan'cığım? Gözyaşlarımı sileceğim. Bunlar gayet doğal karşıladı ya durumu.
Herkese iyilik yaptık lan.
Zenciye hariç. Gerçi onda çikolata verdik. Adam ne zamandır yemedim tadını hatırlamıyorum falan diyordu.
It's a miracle. Goddamn miracle.
Ya.
Jodie? Thanks.
Hadi sen de yarın bir işe başla.
Kendine faydası yok bir kızın ya herhalde.
Biraz sevap işledik işte.
Ne oldu be? Kadın doğum yapıyor.
Çocuk mu doğuruyor lan?
Hadi bakalım.
Haydi. Onu da biz doğurmayalım yani.
Onun daha iyi de bir ayı var demedi mi? Erken doğum yapıyor herhalde. Sıcak suyu getirin çabuk. <laughs> Havlu, sıcak su.
She's got contractions.
We need an ambulance.
Oğlum ambulans çağırın madem.
We need a whole goddamn hospital.
No. No, no, no hospital.
Ha evet, doğru söylüyor. Devlet el koyabilir kanka.
They'll take my baby.
Ya alsınlar canım, bebek daha iyi yaşar en azından.
Yani evet o da doğru. Ama kadın da işte sonuçta anne ya.
Jesus Christ, girl. We ain't got nothing here.
Verir mi yavrusunu? Gerçi iyiliğini düşünüyorsa verir.
Ain't got as much as a blanket, hot water. We got nothing.
My baby. Oh, I don't want my baby to die.
Whoa, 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 hold on, hold on, hold on. Hold on, calm down. Calm down. Find a way.
Oldu anne ya. Doğuruyor lan kadın. Tutabilir misin?
All right, Jimmy. Down the road always is this old abandoned building. Figure out a way inside. On my way. Go. Walter, you sit tight. You stay here with Tuesday, okay? Jodie, come on. We gotta go get everything we need. Now, you girl, don't be having no baby till we get back, all right?
I'm trying, but you better damn well hurry.
İyi de ölür be çocuk. Doğurmamak nedir? Millet doğursun diye uğraşıp doğurma sakın diyorlar.
Oğlum çocuk mu doğuracağız lan? Bir ebelik yapmadığımız kalmıştı yani.
Hayatın şeyleri kanka.
Şuna atlayıp hemen kendimi öldüreyim.
Koş koş yardım et. Yalnız önden gidiyoruz ama nereye gideceğimizi de bilmiyoruz.
Süpermarket kanka.
Ne yapacağız süpermarkette?
Gerekli malzemeleri alacağız.
What are we gonna do? Do you know a doctor?
No. Besides, we don't have any money to pay for it anyway.
So what are we gonna do?
Listen, I want this baby to have a chance, even a tiny little chance in this big fucked up world. I want it to be warm and have diapers and a bottle and decent clothes like any other human being. I won't let it be born in the trash under a bridge. I won't.
Ha.
Okay, so what's your plan?
Hırsızlık mı yapacak acaba?
I don't have one. But we'll figure it out.
Planı yokmuş lan, bir mal gibi koşturuyoruz.
Come on.
Oğlum hırsızlık yapacak adam. Sen hırsızlık yaptın, milleti şey yaptın lan. Adama zorla al al para para dedin.
Niye hırsızlık yapsın oğlum, ne alacak ama?
Ne para alacak? Biberon olsun istiyorum, şunu olsun, bunu olsun falan istiyorum dedi.
Oğlum köprüde doğsun istemiyor adam.
There's all we need in there.
Yani ailesi olsun adam gibi.
Bak ihtiyacımız olan her şey burada var diyor.
Get in.
Senin yüzünden. Orada adamı kötü bir şeylere sürükledin.
God damn it! There must be a way. There must be a fucking way.
Leave it to me.
Huh? Why? What are you gonna do?
Just trust me.
Ver bakalım kontrolü. Hop.
Kapıyı mı açacağız acaba? Ha, buradan açılacak herhalde.
There must be a switch for the security gate somewhere.
Böyle yaparsan patlar.
Bu açıldı. Ama önemli olan bir de kepengi kaldırmak.
Bir de kameraları da kapatalım. Varsa.
Vay, sen bayağı organize çalışıyorsun kanka.
Profesyonel. Baksana oğlum.
Okay, alarm off. Save us some trouble later.
Ha, polisler falan basar bir de üstüne. Bu ne? Onu açmaya gerek yok canım.
<laughs> Evet. Aa, şurada bir şey var.
Ne o?
Temizlik aleti falan herhalde.
O gereksiz ya.
Bir şey yapılıyordur ama kanka demek ki oraya koyduklarına göre.
<laughs> Merak ediyorsun değil mi onu da?
<laughs> Gerekli tabii canım.
Ne? Dağılacak oğlum etrafa işte.
Harbi mi? Bu mu ya? Onu niye koyuyorlar ki onu oraya?
<laughs> Oğlum yani her şey illa bir şey olmasın diye etrafa ekstradan şeyler de koyuyorlar hani. Gerekli olanı aralarına şey olsun diye yedirsinler diye.
Koymuyorlar yani.
Bu ne? Bir de düğme nerede o zaman?
Kanka sen her şeye bir parmak bas yani bence burada. Her gördüğün etkileşimli alana.
Bunlar çok amaçsız ya.
Allah Allah. Aa, şurada bir şey var.
Şurada bir şey var. O arkadaymış ya. Tada! Açıl susam açıl.
Damn, how the hell did you do that?
İçeriden tanıdıklarım var.
Allah Allah. Ulan seni karınla konuşturdu.
No time to explain.
Ona şey yapmadın da bunu mu diyorsun yani?
Let's just take what we need and get out of
Bunu nasıl yaptın falan. Şşt, biberon süt dışında fazla bir şey alma lan.
Oğlum bebek doğmadı ki daha lan.
Niyetimizin dışına çıkmayalım. Ya doğarsa süt müt vereceğiz. Gerçi süte ne gerek var? Annesinden zaten emecektir. Biberona da gerek yok bu halde.
I took everything I could.
Let's get the hell out of here.
Hangi ara aldın lan?
Bebek bezi falan.
Oh, there you are. Hurry! Her water broke. Did you get into the building I told you about? Yeah, Walter's there with her. Come on, we need to hurry.
Taşımışlar bile kadını.
Durun lan.
Kapıyı kapatsaydınız lan.
Diğer açlar da yararlansın ya.
Dükkan sahibi sabah geldiğinde kalp krizi geçirecek. Camı mamı indirmişler aşağıya. Şu an sende mi karakter?
Evet de böyle çok acayip bir şekilde koşuyor.
Sen Ne yapıyor ya öyle?
Bilmiyorum, sana sonra bakıyor bir aynı zamanda. Şuradan da geçemiyor zaten. Biz bildiğin burada küçük çekirdek bir aile olduk ya.
Aynen öyle.
Böyle bir.
R1.
Onun köprü altında doğmasını istemiyorum, anlıyor musun dedi. Boş eve getirdi. Demek ki olayı buymuş. Amacı.
En azından bir evin içinde doğmuş olacak. Bu da bir şeydir. Üst katta kanka bence.
X'e basınca daha hızlı koşuyor mu acaba ya?
Yok ya.
Ben yine de basıyorum sanki etki ediyormuş gibi.
İnsan yine biraz daha böyle şey istiyor değil mi?
Kendimi iyi hissettiriyor. <laughs> Nerede?
Burada. Gel.
Tamam, erkekler dışarı.
Just in time, guys.
<laughs>
Seems like it's gonna be any minute now.
Now what? Anybody know what to do?
Leave! All of you. Except Jodie. I just Jodie.
Yine bize düştü ya.
Çıkın lan dışarı.
Aiden'la itekleriz ya onu içeriden. Biz dışarıdan yakalarız.
You know that I've never done anything like this before.
Ya olsun, sen işte kadınsın yani.
<laughs> Me neither. I just didn't want those guys standing around staring at me when I'm wrecked in pain.
<laughs>
Ah! Okay. Okay, don't worry. Don't worry, we're gonna figure this out. We're gonna figure this out. I mean, how hard can it be?
Yalnız var ya, hijyen müjyen yok ha. Bebe doğar doğmaz şeyden ölecek yani. Hastalıktan hastalıktan.
Oğlum eskiden de çocuklar sonuçta böyle doğmuyor muymuş?
Nasıl doğuyormuş kanka?
Sokaklarda.
Yok canım sokakta.
Sokaklarda dediğim yani.
<laughs> Ay, yolda yürürken çıkartıyormuş.
Eski insanlar.
Orada yola devam ediyorlarmış. Kanka öyleymiş ya, köylerde tarlada çalışıyormuş kadın.
Köylerde möylerde.
Bebeği doğuruyormuş. Kundağa sarıyorlarmış. Kadın çalışmaya devam ediyormuş.
Doğa, ne oluyor lan?
Hangi ara çıkarttılar bunu?
<laughs> Biz de soyulmuşuz. Etkileşime girebiliyor muyuz şu anda?
Etkileşime girmezsen şey olacak zaten. Ne yapıyorsun Gökhan?
Etrafta ne var ona bakıyorum.
Sen de heyecanlandın bakıyorum kanka.
Ve koşturuyoruz.
Ayden'e sen ver ya. Ayden halletsin bu işi.
Okay, heat. Heat, we need heat.
Oo, elektrik var binada.
Kesmemişler demek ki son çıkanlar kanka. O zaman fatura onlara yansıyacak.
Çalışan bir de şey var. İyiymiş. Biz niye köprü altında yaşıyoruz oğlum o zaman?
<laughs> Hakikaten ha.
Ne o?
I'll just clean up this old mattress.
Daha önce hiçbir oyunda çocuk doğurtturmamıştım.
Şimdi doğurtturacaksın işte. Rahatlat.
Hang in there. Okay, you can do it.
<clears throat> Ebe olduk lan bir anda.
Ne oldu be? Niye kalktı böyle? Heh, dur.
Şimdi ıkın.
Hadi ıkın.
Ikın. Ikın var orada.
Doing fine. Okay, you're doing just
Dur lan, yanlış tuşa bastım ama.
Gayet iyi gidiyorsun. İlk önce nefes al diyeceksin oğlum.
<laughs>
Kadın nefes almıyor. Nefes al de, nefes al.
Breathe. Okay? Breathe, Tuesday. Just keep breathing in and out.
Demek ki nefes almayı unutuyorlar ha böyle anlarda. Al be.
I am breathing.
Ona ilgilenecek bir şey veriyoruz bize aynı zamanda.
Ikın de kanka biraz.
Çıksa ıkıntıracağım ama. Ikın.
Come on! Push! Push! You're nearly there.
Nga diye çıksın hadi.
Adını ne koyacağız kanka?
Bugün günlerden ne? <laughs>
<laughs> Salı lan.
I can see it! I can see the head!
Ey.
I can see the head! Just push!
Demek ki bebek düz geliyor. Aha bebek ağlıyor mu? Kadın ıkınıyor mu? Ne oldu be?
Ne oldu? Aa bir şey çıktı. Oğlum bebeği kaybetmesin lan yanlışlıkla.
Öldü mü lan?
Yok oğlum ya dur panik yapmasana.
Ben ne bileyim oğlum, kız birden durdu.
Bak oynuyor işte.
Arada göbek bağı yok falan olmasın da iyi varsa süper.
Var. Var oğlum.
Hemenin tipsiz damağını bile yapmışlar kanka. Dişleri yok ya, damaklı mamaklı. Yalnız yani o makasla kesmezler inşallah yani.
Babe.
Oğlum temiz onları marketten aldık.
Ha öyle mi?
El işi makası ama artık. <laughs>
<laughs> Vay be.
Ay bebek kordonu kesiyoruz oyunda. Göbek bağı.
O göbek bağını neyse.
Hiçbir şey de çıkmadı. <laughs> Kadının tipe bak kaydı.
Oğlum bebek babasına benzemiş yani, sana adına hiç benzemiyor.
Dur.
Kadının bir de üstünü örteydin iyiydi. Çıplak çıplak kaldı öyle. Üşüyecek. Ver bebesini de.
Tebrikler. Nur topu gibi bir kızınız oldu.
Adı da Salı.
<laughs>
<laughs>
It's not been easy so far, babe. But we're gonna make it. Me and you. I promise.
Üstünü ört de öteki adamlar da gelsin ya. Baksınlar bebeğe.
Nothing can stop us now.
Oh tombul tombul yanaklara gel. Yanak mıydı o görmedim ama kafasıydı belki de. <laughs> Heh iyi üstünü örtmüş nihayet. Gelin ha gençler. Bebe var. Niga'ya bak nasıl <laughs> geliyor kanka. 3 tane şey var ya, amcası var, daha ne yapsın çocuk işte. Bundan şanslısı yok.
Wow.
Bir tanesi <laughs> şarapçı, bir tanesi <laughs> keş, bir tanesi hayaletlerle konuşuyor.
Keleş uyuşturucu bağımlısı.
Shit, man. She's goddamn amazing.
He's got them baby.
Hey, watch your language, Walter. She understands everything you say.
He's got them baby.
She's more than amazing. She's magnificent.
I couldn't have done it without you guys.
Tiplere gel ya.
And Jodie.
Çok güzel şey vermişler ya. Yani hissiyat olarak mükemmel şu anda yani oyun.
Adamların hayatlarına bir anlam kazandırdık lan.
You're a miracle, Jodie.
Ya kız kendinden...
Aslında o kadar da kötü değilsin. Biraz orada artık depresyondan yükselecek herhalde.
Ha evet. Yani kız bir işe yaradığını aslında her zaman kötü şeyler yapmadığını, hep kötüye kullanılmadığını da anladı kendisini. İstediğinde iyi şey, iyi yönlere de kullanabiliyor güçlerini. Adını Judy koyacaklar kesin çocuğa. Surata bak. <laughs>